Merhaba arkadaşlar. Bugün Game Pass'e yeni eklenen oyunlardan RoboQuest oynayacağız. Ben de ilk defa oynayacağım. Daha önce hiç oynamadım. Oyun dili İngilizce. Bakalım sevecek miyiz? Seversem sonuna kadar oynayacağım. Hepsini de paylaşacağım. Sevmezsem de oynamayacağım. <laughs> Başlıyoruz. Yıl 2750. Bir yerlerdeyiz. Bir yerlere gidiyoruz. Radyo dinliyoruz. Radyodan konuşuyoruz. Geçtim buraları. Şimdi RoboQuest dediğine göre robotlu mobotlu bir şey olması lazım. Şu an çöldeyiz. Çölde bir yerde durduk. Karşımızda bir ablamız var. İsmi Max. Merhaba Max. Çocukmuş. Hadi bu kapıyı açmaya çalışalım. Hadi açmaya çalışalım. İşe yaramadı. Aa, evet. Yabancı giriş. Tamam. Birileri bizi sevmiyor. Şimdi. 4, 5, okey. Ya şöyle vuracağız. Zıbam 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 ya da üstüne atlayacağız Mario gibi. Silah severim. Ne diyor? Klasik mi Max Special mı? Ben tabii ki klasiği alacağım. Evet, bildiğimiz gibi olsun. Aç, açıldı. Patikayı takip et. Sprint. Toggle. Toggle olsun. Evet, bize şu an öğreticiyi gösteriyor da. Sen kime neyi öğretiyorsun oğlum? Oyun dediğim bizden sorulur. Ne diyor? Ability. Tamam. Şu tuşla oluyormuş. Öldür onu. Öldür onu. Geber lan. Oy, tam kafadan. Hasar almak canımı azaltırmış. Geç demiş. Geç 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 ya, buraları geç. Bildiğimiz şeyler. Ne diyor? Cross the door. Kapıyı aç. Koş. Koş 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 koş. Oy. Oy. Vurmaktan ziyade mermi yememek lazım. Bakın ne yapacağım. Bu ne?
Tamam, bir düşman öldürmek bize deneyim puanı veriyormuş. Bunlardan birini seçeceğiz. Seç, şunu seç. Bunlar bizim dostumuz. Tamam. Repair. Bunu tamir edeceğiz. Tamir ettik. Ondan sonra içinde ne varmış? İçine mi girebiliyoruz ki sanki? Ha, şuraya gireceğiz. Okey. Open the door. Evet, girdik buraya. Ne varmış? Hop. Aa, silah. Bu ne? Aa, silah aldık. Max'i bul diyor. Max nerede lan? Max nereye gitti oğlum? Ha, şurada. Awesome. Some firepower. Aa, taramalı. Allahu Akbar. Öl lan. Öl lan. Çok iyi ya. Bir nişan alma olayı olsaydı keşke. Nişan alamıyoruz. Direkt sıkıyoruz. Zıbam. Zıbam. Mermilerim boşa gidiyor. Çünkü direkt sıkıyoruz nişan almadan. Zıbam. Aa, ne keşfettim. Şunlara şöyle havada tekmeyi koyabiliyoruz. Çok iyi. Canımız ölmeyen mi kaldı? Follow the path. Okay. Control panel bizlere bir şeyler gösteriyormuş. Açalım kapıyı. Açıl. Açıl sana oğlum. Tamam, buradan gideceğiz. Buradan da gitmiyoruz. Şuradan bir ya hak dedik, zıplayamadık. Şuradan zıplayamadık. Ey anasını satayım.
Max şurada işte. Abi hadi sen. Aa. Buradan gideceğiz. Selam Max. Tamam. Jeneratörü tamir edeceğiz. Aa. Jeneratörü tamir ettik. Birkaç gün sonra. Bakalım ne olacak. RoboQuest. Multiplayer, Museum, Start Difficulty anladım. Ha, zorluk seçiyoruz. Standart zorluk olsun. Çok zorlamaya gerek yok. Bu ne? Oyunu başlat. Bu ne? Zorluk seç. Bu ne? Class seç. Klasman seçiyoruz ama zaten tek bir tane seçeneğimiz varmış. Mecburen bundayız yani. Workshop. Bu kendimizi geliştirdiğimiz yer sanırım. Bu neymiş? Robot locası. Geç. Müze. Müze. Oyundan müze mi gezilir ama? Starting game. Kanyonlardan başladık. Evet. Bakalım. Oyuna başlıyoruz. Press any button to continue. Tamam, ne diyorsun? Geç, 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 geç. Oy, bumerang. Piu. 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 Tamam, bumerangla mı oynayacağız? Bize ha, silah değiştiriyoruz böyle. Çat. Çat. Tamam, başlayalım. Başlayalım, başlayalım, başlayalım. Uy, verdiği hasara bak. Gel ya, tabancayı aç. Bizim eski usulden devam. <clears throat> Kaç tane bomba attı şerefsiz. Bumerang. Ya müthiş bir uçuş gücüm var. Geber. Geber. Sen de geber. Sen de geber abi. Sen de geber.
Şey yetmiyor. Menzil yetmiyor. Geber. Birileri şuradan bomba atıyor. Geber. Güzel, eğlenceli olabilecek bir oyun gibi duruyor. Bir de arkadaşınızla oynayabilirsiniz. Tek başınıza oynamak zorunda değilsiniz. O yüzden güzel yani, sarar. Şimdi şuradan mı yürüyeceğiz? Abi bize otomatikman atıyor karşıya. Birini seç diyor. Power Cell. Babaannenin pompalısı. Çiftte tabii ki pompalı versiyonu. Piu. Bu kadar mıydı? Geri mi dönüyoruz? Babaannenin pompalısını aldık. Oy, oy, iyiydi. Onlu sıkıyor. Şuradan geldik, şuradan gidelim. Abi çok iyi ya. Pompalı fena. Doldur. Alalım şu neyse. Bumerang. Can niye gitmiyor? Şu şerefsizin canı niye gitmiyordu? Aa, bu ne? Bumerangımız gitti, yerine tava geldi. Pançaku diyor. <laughs> Selam gençler. Oo, birini seç. Tabure var. Dragon Mortar. Tabii ki Dragon Mortar. Oha, bu ne lan? Şimdi... Ne yapıyorsun gülüm? Kapı açıl. Anahtarımız yokmuş. Geç. Kapı açıl. Anahtarımız yok. Açıl. Açıldı. Uy. Yalnız tavalarım seni ha. Bombayı gönderelim. Fenasal can götürüyor.
Abi sen bir öler misin? Öler misin yani lütfen? Geber. Geber. Gelme ki üstüme. Tavam var oğlum benim. Tavam var oğlum. Tava. Tavalarım hepinizi. Çok yanlış silah seçimi yaptım. Şu üstüme gelen şey patlıyor. Aa, hepsi yan yanayken patlatayım. Uçan tekme. Siz daha yaşıyorsunuz mu lan? Sen daha yaşıyor musun? <gasps> Bir can götürdü. Gelin lan. Tavam var oğlum benim. Ölmeyen kalmış. Zıplayıp gelişine çaktık tavayı. Gel. Bomba manyağı yaparım oğlum. Siz benim adım bomba soyadım ölün lan. Gelin lan. Gelin oğlum. Benim adım bomba. Soyadım ölüm lan. Bu arada benim tavam var. Bu ne? Silahımı değiştirmek istiyorum. O ne? Ne bu? Ne atıyorum? Bomba. Ben tavaya geçiyorum ya. Tava iyidir. Tak, tak. Tak, tak, tak. Canım bayağı azaldı. Öleceğim. Aa. Bir canım gitti var ya. Şuradan hemen kaçalım. Geçtik. Ha, canım da bayağı azaldı yani. Continue. Yani güzel olabilme ihtimali var. Ama biraz çocuksu geldi bana. Silahları milahları vesairesi. Oynanışı. Yani seriyi devam ettirmeyeceğim ama bir bölüm daha atasım var. Bir bölüm daha atıyorum.
Tavayla robot öldürüyoruz. Yani eğlenceli olabilme ihtimali var dediğim gibi. Taramalı mı? Balta mı? Taramalı tabii ki. Diğer silahımı değiştirebiliyor muyum? Bunu da tavayla değiştir. Güzel. Başla. Başlayalım, başlayalım, başlayalım. Bu silahlar güzel de. Mermisi çabuk bitmese keşke. Birinin canını azalttım mı aslında onunla devam etmek gerekiyor. Şunlar can mı? Aa, sniper. Severim. Severim gelmişine geçmişine ayıpsa ayıp. Gel. Gel. Lan canım gidiyor. Push. Öl. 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 Son 7 mermi. Öl. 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 Canım çok az olduğu için mermi yememeye çalışıyorum. Öl. Geber. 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 Bunlar yeniden mi diriliyor anasını satayım ya? Aa. O neydi? Kim kaldı? Şu canları alalım. Şu şerefsiz çok fena can götürüyor ya. Patlattık. Canları toplayalım. Evet, bir nebze bizi rahatlatır. Şuradan gitmek istiyorum. Sniper'ımın şarjörü dolu mu? Dolu.
Bu arada son 7 mermi diye bir olay yok bence. Mermi sınırsız. Aynen, mermi sınırsız. Sadece şarjör doldurma olayı var. Şunları zamanında toplamazsak geri yok oluyorlar. Bu canları hızlıca almamız lazım. Ay. Ay. Lan ne oluyor? Geber. Canları toplayalım. Kim var? Aa, aslında sevdim oyunu ya. Güzel silah verince. Bu ne? Beluga Kanon. Ben bununla değiştirmeyeceğim de. Şununla değiştireceğim. Oy! Fenasal. Fenasal, fenasal. Oy! Gönder. Oo! Güç toplayıp çakıyoruz. Abi öleceğim, bu ne ya? Oradan çıkamıyor muyuz? Aa. Canım öldüm. Knockout. Büyük ihtimalle bir sonraki yere geçmeden önce can toplayacağız vesaire, kendimizi güçlendireceğiz falan filan fistan. Tamam. Güzel oyun, hani oynayabilirsiniz. Çocuklar için falan hoş. Benim oynayasım gelmedi. Belki izlenecek ama bilmiyorum. Sevdiğim işi yapmak istiyorum. Sevmeye sevmeye sırf izlenecek diye oynamak da istemiyorum. Böyle bir oyundu. Bu şekilde arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.